Ben geliyorum.
Evet, kardeşimin hobi bahçesine geldik şimdi.
Merak
Tabii akşam karanlık olduğu için tam görünmüyor ama şurada domatesler var.
eline koy dedim ya. Ama elini hareket ettirme.
Ama olmamış domatesler herhalde. Bunları, bunlar Pürçüklü T V'den aldım. Atalık tohumdu. Domates, patlıcan, kabak.
Yapma, ben de hareket ettireceğim.
Ama akşam olduğu için tam görünmüyorlar şu anda.
Sen tut. Ben yapacağım ben.
Şöyle ilerisi bahçe ama dediğim gibi ağaçlar var. Karanlıkta <laughs> görünmüyor. Şurada küçük bir kulübeleri var, masaları.
Çok bir yer bulmamız lazım. Ne? Bir yer bulduğumuz yer sadece burası.
Şimdi burada odun ateşinde çay yapıp içeceğiz.
Ben burayı al görün. Ben sana kumlarını çektireceğim. Kaldırmayacağım.
Hadi bakalım.
Buradaki kumları çek.
Şu anızlardan getir gel.
Semaverinizi yakın. Öbür şeyi de, öbür şeyi yaksaydınız ya.
Neyi?
Bak bak bir dakika dur sen şimdi şöyle yapalım. Şunu hayatını boş ver. Ha.
Diğer, diğer.
Tamam. Ne diyorsun?
Şeker ağaçı ya.
Dur ben şey getireyim şuradan çalı
Ayağını
Ha, böyle
getireyim.
falan gelir. Bir, iki,
Çalı.
anızlar.
üç, üç kullanırım benim.
Çalı getireyim.
Hayır canım odun çok ya. Odundan bol şey.
Hani gündüz
Eymen ne yapıyorsun Eymen?
Çapayla
gündüz olsa görünecek de
Ama
top, toprağa hareket,
görünmüyor.
ben
hareket yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Fare nerede?
Araba almaya bakalım.
Toprağa kazıyorum.
Fare de mi? Keseceğim şunu al.
Karanlık tabii, bir şey görünmüyor ama. Şurada ağaçlar var.
Çek şuradaki kumları. Gözüm belki ya.
Bu ışıkları gördüğünüz yer <laughs> ana yol.
Öyle değil bak, böyle elleri şuna al.
Al o çapayı ya.
Anne çapayı bırakır mısın lütfen?
Tamam, kumları ben çektim ama.
Giderken hep
Çapayı
Sonra ben çekeceğim,
yerlerine vuracak.
çapayı bırakmayan arabaya gidecek.
tamam.
Gel ben sana söyleyeyim. Işık tutayım.
Heh.
Dur, sen çapa yapmayacaksın.
Evet. Kardeşim şimdi ışık şefimiz.
Sen kumları çekeceksin.
<laughs> Kardeşim. Şunlar ağaç herhalde değil mi?
Evet bunlar.
Oo, bunlar şey mi? Damlama mı?
Evet bunlar damla.
Oo, sisteme bak. Damlama sistemi.
Şu karpuz.
Bidona su koymuşlar. Bu zeytin mi?
Evet. Şu da karpuzumuz.
Oo, harika. Oo, karpuza bak.
Şu karpuzumuz.
Damlama sistemi harika.
Evet. Bir karpuzumuz.
Üstten su koyuyor.
Güneşte pişmesin.
Evet, evet.
Annem bizim Hüseyin Emir baksın.
Buradan damlıyor su.
Evet.
Bak.
Bu limon mu?
Bu portakal.
Karpuz,
Ha, portakal. Yok herhalde değil mi?
karpuz, karpuz.
Yok yok harcama henüz yok.
Çiçek. Bunda da damlama var.
Evet.
Eymen.
Anne karpuzun Hüseyin Emir göremedi.
Kenardan git Eymen. Oo, burada karpuz işte.
Bu karpuz değil, bu acur.
Ha, acur mu?
Bir tane oldu yemiştik.
Uzak karanlıktan karpuza benzetiyor.
Başka bir tane vardı ama görünmüyor.
Dur bakayım. Dur bakayım annem. Görünmüyor.
Bu acur.
Şurada çiçek var ama
Ne?
Ya sıcakla çok olmadı.
başka yok.
Kararmış.
Uçlarına basma anneciğim.
Evet, burada acur.
Öte gidin. Öte.
Gel, asıl şey burada sürpriz.
Acur nerede? Ne?
Oo, kavun.
Aa Hüseyin Bey koş.
Gördün mü kavunu?
Hüseyin Bey nerede?
Arkanda ya.
Hani?
Kavun burada.
Bir kavun.
Bak kapı, kavun.
Zeytin yine.
Aynen zeytin.
Karpuz nerede?
Tabii.
Hı hı.
Bunlar zeytinler ya
Bırak bırak kavun şurada.
E,
döner sizi.
E,
Karpuz nerede?
ancak bir yaşında
olacak işte, büyüyecek.
Yok yok da öyle büyük.
Karpuzu geçtik. Anne.
Bu da mı portakal Dönay?
daha küçüktü, büyüdü. Bu limon.
Ha, bu limon <laughs> tutturamadık.
Gel geç.
Bu limon. Bir tane portakal
Damla sistemini
Geç tamam
var.
görüyor musun?
sen geç orada çıkarma.
Evet.
Vallahi şu damlama
Bu zeytin.
Anne Hüseyin bir karpuzu görmemiş.
Şunlar incirlerimiz.
Aa, dur. Eymen'cim karanlık oldu.
Çekil bebeğim ya.
Ne bu?
Evet.
Hüseyin Bey.
Evet, bu incir. Yemiş yani.
Başında var.
<laughs> Bak. Gördün mü?
İnciri bile var bak.
Evet var.
Bir tane çıkmış.
Anne karpuzu görmemiş.
Hı. Çocuklar geri durun bebeğim.
Bu da acur.
İşte.
Ha, bak bir tane acur. E bunun artık yenmelik olmuş. Tohuma mı bıraktınız?
Evet evet. Yok yok hayır, koparalım. Koparalım da yiyelim. Dur dur.
Bence de koparın.
Ay şu çiçekler nerede?
Bakalım.
Büyümüş çünkü.
Bu acur.
O yanda da vardır belki.
Küçük çiçeklerden
Var var var.
Yok yok. Hani oraya
Ha.
yemeğimiz ya.
kökende değil.
Ha?
Sen götür ışığı.
E bunu koparsa dönay madem.
Anne gel gel koş.
Koparız, koparalım.
Çıkamam orada.
Burada da var.
Aa, bir tane de burada var. Bak.
Bunlar ta iki gün önce küçükler.
Dur basma annem.
Uçlarına basmayın kuzucuk.
Bak gördün mü?
Hı.
Anne Hüseyin Bey
Zeytin.
Evet devam.
karpuzu göstersin görmemiş.
Dur. Tamam göstereceğim.
Tamam.
Gelin bakalım.
Karpuz.
Oh.
Karpuz.
Hani ay Zeynep'in minik minik karpuzları
Gel burada.
Bak işte
gördün mü?
Hüseyin Emir koş koş.
karpuzlarımız.
Çabuk buraya gel.
Bak. <laughs>
Minik. Anne
Bunlar da
Çok da
bize diğer
karpuzlarımız.
eyleme eyleme anneciğim, büyüsün.
karpuzları.
Bunlar güneşte yanmasın. Şöyle kapatalım.
Ha.
Şunu da ört dönay.
Anne boşluk kalmış.
Hı.
Hı.
Gelin bir de devam.
Anne diğer karpuzu göstersene,
Hadi gel bak.
Tamam anne.
ortak karpuzu.
Üstüne basmayın.
Kenarda durun.
Aa burada birazcık ortak karpuz var.
Kenara çekil bebeğim.
Hani teyzem? Dur. Çek.
Kenara çekil.
Aa, <laughs> ala karpuz.
Ha, evet. Gilik karpuz. Hüseyin Emir koy kuzum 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 koy.
Aa, koparsa Hüseyin Emir olmaz.
İşte biri de şurada.
Gurur gurur oğlum.
Ha, bir tane de burada var.
Anne bu yanlar ama.
Onu örtmemiş babam, bak unutmuş.
Ha.
Onu örtelim.
Onu örtün.
Bir tane şu. Ayşe, Ayşe bastın kuzucuk.
Aşağı kaçın.
Orada da var Dönay. Sen onun altı.
Evet var var biliyorum, sana gösteriyorum biliyorum ben.
<laughs> Ha, ben de üstüne alıyorsun zannettim. Bak.
Ha, orada var. Şunlar da ilk mahsul zeytinlerimiz.
Hemen.
Oo, maşallah maşallah.
Ben
Hadi bakalım.
Bakalım.
Ne zeytini bakalım.
Ya gemlik diye diktik ama.
Tamam bitti herhalde.
Ha, bir tane de burada var.
İşte. Bunlar çekirdekten diktiğimiz karpuzlar.
Ha, atalık.
Hı hı, evet. Çiçek değil, daha yeni yeni olacak herhalde.
Bu da kumkat, kamkat.
Çiçek de açıktı. Bak bugün dökmüş işte şurada bak minik minik tacına.
Ha, yeni.
Daha minik minik.
Hadi bakalım seneye daha büyür.
İnşallah bakalım.
Evet, semaverimiz de yanıyor.
Ama buraya kazı dedim mi sana?
İyice koy bir yere. Böyle otursunlar. Bunlar karanlıkta gördün mü?
Senin biraz daha serin.
Çekirdek, çay, su.
Antalya gecelerinde olmazsa olmaz çekirdek ve çay.
Ne istiyorsun Hüseyin Emir?
Anne.
Çay.
Bu helva mı?
Helva. İstiyor musun?
Hayır.
Şeyimiz nerede? Semaverimiz.
Ne oldu bebeğim?
Gene istiyorum.
Hı?
Gene. Beni de çeksene bari.
Çekeyim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün vahşi ormanındayız.
Neredeyiz?
Vahşi orman.
Vahşi orman. <laughs>
Hepiniz gel hadi biz yapalım kere. Sen, sen hayvan olacaksın, ben de insan olacağım, tamam mı?
Vahşi orman mı?
Olmaz.
Sonra ben ben hayvan olacağım, sen insan olacaksın. Hadi gel.
Dur dur çayı katsın.
Gelsene hadi gel.
Dur dur kızım çayı katsın annem böyle.
Tamam hadi gel. Kim, kim hayvan olmak ister?
Yanarsın Ayşe.
Tamam geç şuraya.
Hayır, dikkatli olun. Dikkatli olun.
Bak yanarsınız buradan.
Ayşe bak bana bak Ayşe
Dikkat et.
Geç şuraya.
bana bak bir.
Geç.
Dikkatli.
Ya bana geç mi?
Dikkat et annem.
Ayşe sen de
Bardak.
Hüseyin Emir'cim çekil elini
kamerayı çek.
Bardak yamuldu şimdi.
çek.
Kamerayı Ayşe'ye versene çeksin bizi. Hadi gel.